Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış ayında orkide bakımı nasıl olur? Eğer orkideleriniz çiçekli değilse yeniden nasıl çiçek açtırılır ve tomurcukları oluşmaya başlamış, çiçek dalı çıkarmış orkideler sararıp solmadan nasıl kış boyunca çiçekli durabilir? Bunun püf noktalarından bahsedeceğim. İlk olarak şunu belirtmek istiyorum ki ben kanalımda her ay sizler için farklı gübreler kullandığımı gösteriyorum. Yani ben orkidelere sürekli aynı gübreleri vermiyorum. Dönüşümlü olarak gübreleri değiştiriyorum. Sizler de ayda bir kere orkidelerinize sıvı bitki besinleri verebilirsiniz. Kanalımdaki uyguladığım bütün sıvı bitki besinlerini orkidelerinize verebilirsiniz. Hemen sizler de orkidelerinize gönül rahatlığıyla verebileceğiniz, kış ayında orkidelerinizi çiçeklendirecek gübre tarifime geçmek istiyorum. Sıvı bitki besinini sirke ve yumurtadan yapacağız. Elimdeki sirke üzüm sirkesi. Sizler üzüm sirkesi dışındaki sirkeleri de kullanabilirsiniz. Ve diğer kullanacağımız yumurta kabuğu. Yumurta kabuklarını e, iyice yıkadım ve daha sonra güneşte bahçede kuruttum. Ve bu şekilde toz haline getirdim. Özellikle toz halinde olması önemli çünkü sirke ile reaksiyona girmesi daha hızlı olacak. E, hemen sizlere yumurta kabuklarını nasıl toz haline getirdiğimi de gösteriyorum. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere yumurta kabuklarını bakın blenderdan geçiriyorum ve toz haline geldim. Bu şekilde toz haline gelen yumurta kabuklarını bütün çiçeklerinizde kullanabilirsiniz. Toz haline gelen yumurta kabukları çok daha çabuk sonuç verecektir. İçerisinde zaten bol miktarda kalsiyum var biliyorsunuz yumurta kabuğunun içerisinde. Şimdiki karışımı bakın bir yemek kaşığı yumurta kabuğu tozunu bir cam şişenin içerisine koydum ve üzerine sirke koyacağım. Sirkenin e, miktarı yumurta kabuğunun bir parmak geçecek kadar olmalı. Yarım su bardağı kadar bakın sirke koyuyorum. Bu bardak iki yüz milimlik, yani yüz milimlik bir sirke koydum ben. Hemen üzerine boşaltıyorum.
Bakın bu şekilde üzerine boşalttım. Yumurta kabukları toz halinde olduğu için gördüğünüz üzere asit ile birleşince hemen reaksiyona girdi. Bunu da zaten köpürmesi ve içerisindeki kabarcıklardan anlayabilirsiniz. Bu işlemi yapmamızın nedeni yumurta kabuğunda yüksek oranda kalsiyum var. Fakat biz e, bu kalsiyumdan yüzde yüz yararlanamıyoruz. Yumurta kabuğu içerisindeki kalsiyum karbonat halinde ve suda çözünmüyor. Biz de kalsiyumu yumurta kabuğundan çıkarabilmek için bu şekilde asidik asit ile muamele ettik. Ve böylelikle bu işlem gördüğünüz gibi tepkime veriyor. Bunu ilk başta bir saat kapağı kapalı bir şekilde bekletin. Daha sonra iki gün boyunca ağzı açık bir şekilde bekletebilirsiniz. Evet, iki gün beklettiğimiz yumurta kabuğu ve sirke karışımı artık dinlendi ve gerekli olan kalsiyum artık açığa çıktı. Şimdi bunu süzmemiz gerekiyor. Süzmek için bir tülbent kullanıyorum ve üzerine bu karışımı döküyorum. Ben bir litre suya on mililitre e, hazırlamış olduğum bu yumurta kabuğu ve sirke karışımından koyacağım. Bakın bir litrelik suyun içerisine şu anda beş mililitre koyuyorum ve üzerine beş mililitre daha koyarak toplamda bu ölçüye göre yaptım. E, tabii özellikle bu karışımı sadece orkidelerimizin toprağına değil aynı zamanda yaprağı için de kullanmak istiyorum. Ve bu yüzden bu karışımdan biraz gördüğünüz üzere püskürtme kabına koyacağım. Hazırladığım karışımı iki farklı yöntem için kullanacağım. Birinci yöntem orkide yapraklarını gübreleme. Orkide yaprakları sararabilir, bu şekilde lekeler oluşabilir ya da yumuşayıp solabilir. Özellikle bu hazırladığımız karışım bol kalsiyum içerdiği için orkide yapraklarının canlanmasına ve zaman ile kendini onarıp daha yeşil ve daha sağlıklı hale gelmesine yardımcı olur. Bu hazırladığım gübreyi orkide yapraklarının hem üstüne hem de altına mutlaka sıkın. Eğer orkideniz bu durumdaysa haftada bir kere bu karışımı sıkabilirsiniz orkide yapraklarına.
Ve ikinci yöntem olarak direkt gübre olarak verme. Özellikle orkideler için yumurta gübresi inanılmaz etkilidir. Bunu ben yıllardır kullanıyorum. Orkidenin kök gelişimini, yaprak gelişimini hem de yeni çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştırır. Yine aynı şekilde bakın, bu orkide yapraklarına da sıkacağım. Gübre olarak orkidelerinize bunu en fazla beş yemek kaşığı kadar verin ve bu karışımı ayda bir kere kullanabilirsiniz. Sizlerle sonuçlarını da paylaşacağım. Evet, bunlar e, videonun başında gösterdiğim orkidelerim. Özellikle diğer önemli bir püf noktadan bahsetmek istiyorum. Orkidelerinize kışın çok fazla su vermeyin. Su vermeden önce mutlaka köklerin rengine bakın. Rengi beyaz ise orkidelere su verin. Fazla su verirseniz kış ayında sürekli evde havasız kalan orkideler gelişim göstermez. Diğer bir üçüncü önemli püf nokta, mutlaka bol güneş alan bir pencere kenarına kışın konumlandırmanız gerekiyor. Çünkü kış ayında güneş yakıcı olmaz ve orkideler yeterli ışık almadığı için gelişimi yavaşlar. Bu yüzden kış ayında orkideler hem bol ışık hem de güneş alabilir. Fakat yaz e, mevsimi olan bir ülkede yaşıyorsanız kesinlikle pencere kenarına koymayın. Ve evde kalorifer petekleri yanıyorsa orkidelerinizin yapraklarının kurumaması için ve zaman ile tomurcuklarının sararıp dökülmemesi için mutlaka kalorifer peteklerin üzerine su kaseleri koyun. Bu nem akışını sağlayacaktır ya da saksılarınızın yanına e, su kaseleri koyabilirsiniz. Orkidelerinizin yapraklarının kurumasını engelleyecektir. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.